Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf soru bankamızın yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü sayfalarında bulunan fonksiyonlarda uygulamalar ünite testi biri çözeceğiz. Birinci sorumuzda f eksi dört sonsuz aralığından reel sayılara tanımlanmış fonksiyon verilmiş. Bizden fx'in sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olduğu eşitsizliği sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı istenmiş. Arkadaşlar fonksiyonun sıfır ya da sıfırdan küçük olduğu yerler x ekseninin altında kalan ve x eksenine değdiği noktalardır. Yani şu an kırmızı renkle gösterdiğim bölüm fonksiyonun negatif olduğu veya sıfır olduğu yerlerdir. E buralardaki tam sayı değerlerinin toplamı istenmiş. Bu aralıkta x yerine eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, diğer taraftan iki dört aralığında da artı iki, artı üç ve artı dört değerleri tam sayı değeri olarak sağlamış olacak. Bunların toplamları istenmiş. dört eksi dört, üç, eksi üç, artı iki ve eksi iki birbirini sadeleştirdiğinde aradığımız cevap eksi bir olacak. İkinci soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx'in sıfırdan küçük olduğu eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı istenmiş. Burada bakın fx küçük eşittir sıfır demiyor. Fx küçüktür sıfır diyor. Dolayısıyla x ekseninin altında kalan bölümü dikkate alacağız. X eksenini kestiği noktaları dikkate almıyoruz. Burada eksi altı ile eksi bir aralığı var. Diğer taraftan üç ile beş aralığı var x ekseninin altında kalan bölümler. E bunu sağlayan değerlerimiz tam sayı olarak eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki var. Eksi biri ve eksi altıyı almadığımıza dikkat edelim. Diğer taraftan üç ile beş aralığında da tam sayı olarak yalnızca artı dört değeri var. Bunları topladığımızda dörtler sadeleşir. Eksi beş, eksi üç ve eksi ikiyi toplarsak cevabımız eksi on olacaktır. Üçüncü soruda fx fonksiyonunun eksi iki üç aralığındaki ortalama değişim hızı sorulmuş. Arkadaşlar eksi iki üç aralığındaki ortalama değişimi bulurken f üç eksi f eksi iki bölü üç eksi eksi iki işleminin sonucunu bulmamız gerekir. Bizden ortalama değişim istendiği için bu formülü uyguluyoruz. f üç değeri fonksiyonda x gördüğümüz yere üç yazılarak bulunur. E, üçün karesi dokuz, eksi üç çarpı iki altı artı sekiz. f üç değeri bu. Eksi f eksi ikiyi hesaplayalım. X yerine eksi iki yazdığımızda dört, eksi iki ile eksi ikinin çarpımından dört artı sekiz bölü üç eksi eksi iki. Bu da beş yapar. Düzenleyelim. dokuz eksi altıdan üç artı sekiz on bir eksi dört artı dört sekiz, sekiz daha on altı bölü beş. E, pay kısmımız eksi beş. Paydası da eksi beş olduğuna göre aradığımız cevap eksi birdir.
Dördüncü soruda fx parabolü verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Arkadaşlar parabolümüzde bakın bu parabolün kolların yukarı yönlü olduğu verilmiş. Öyleyse x karenin katsayısı olan a değerinin mutlaka pozitif olması gerekiyor. Diğer taraftan fonksiyonumuz y eksenini negatif tarafta kesmiş. Arkadaşlar fonksiyonun sabit değeri fonksiyonun y eksi y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır. Öyleyse buradan c'nin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan fonksiyonun tepe noktasının x ekseninin pozitif tarafında kaldığını görüyoruz. Bu tepe noktası yani eksi b bölü iki a dediğimiz değer bir pozitif değer olması lazım. X'in pozitif tarafında kaldığı için. E buradan eksi b bölü iki a büyüktür sıfır diyelim. A'nın sıfırdan büyük olduğunu az önce bulmuştuk. Bunu yerine yazdığımızda işlemin sonucunun pozitif olması b'nin negatif olmasına bağlı. Şimdi A'nın, B'nin, C'nin işaretlerini bulduk. Şıklara bakalım hangisi yanlıştır diye sormuş. A şıkkında A pozitiftir demiş. E doğru. E, B şıkkında C'nin negatif olduğunu söylemiş. Bu da doğru. Diskriminant sıfırdan büyüktür diyor. Arkadaşlar fonksiyonumuz x eksenini iki farklı noktada kestiği için diskriminantı sıfırdan büyüktür. Bu da doğru. D şıkkında B'nin negatif olduğunu söylemiş ki bu da doğru olacak. E şıkkı eksi B bölü iki A. Bakın eksi B bölü iki A demek tepe noktasının apsisi demek. Bu pozitif tarafta kaldığı için artı çıkması lazım. Ancak negatif olduğunu söylediği için bu şık yanlış şıkkımızdır. Beşinci soruda parabolün simetri ekseni x eşittir bir doğrusudur. Parabolün y eksenini kestiği nokta sorulmuş. Arkadaşlar simetri ekseni dediğimiz tepe noktasının apsisi yani eksi b bölü iki a değeridir. Bu tepe noktasının apsisi ki simetri ekseni, o da x eşittir bir olacak. Şimdi b değerimiz x'in katsayısı olan iki m eksi dört. Bunu yazalım. Kesrimizin önüne eksi işaretini koyalım. Payda kısmında iki a var. A değeri bir. Bunun iki katından iki ve sonucu da bir olacak. Şimdi eksiyi dağıtalım işlemimize. Eksi iki m artı dört. İçler dışlar çarpımından iki ile birin çarpımı da iki olacak. ikiyi sol tarafa, eksi iki m'i sağ tarafa atarsak m değeri buradan bir olarak bulunur. Sorunun bizden istediği y eksenini kestiği noktanın e, ordinatıydı. E, bunu bulmak için fonksiyonda x gördüğümüz yere sıfır değerini yazmamız yeterli. E, zaten sıfırı yazdığımızda şunlar gidecek. Eksi yedi m eksi üç kalacak. M değerini de bir bulmuştum. Bunu yerine yazarsam eksi yedi eksi üçten aradığımız cevap eksi on olur. Altıncı soruda fx parabolünün tepe noktası y eşittir eksi altı x artı yirmi beş doğrusunun üzerindedir. Buna göre b değeri kaçtır? Arkadaşlar parabolün tepe noktası apsis değeri eksi b bölü iki a formülüyle hesaplanıyordu. O zaman parabolümüzde eksi, burada b değeri x'in katsayısı olan eksi on iki, A değerimiz de x karenin katsayısı olan a değeridir. Bunun iki katından iki a buluruz. Yerine koyarsak altı bölü a yapar. Tepe noktasının apsisi bu. E bunu fonksiyonda yerine yazdığımızda da tepe noktasının ordinatını buluruz. Şimdi parabolümüz şöyle bir parabol olsun. Doğrumuz da şöyle bir doğru olsun. Bakın burada tepe noktası her ikisi için de sağlanmak zorunda. Hem parabolün üzerinde hem doğrunun üzerinde bir nokta olduğu için ikisini de sağlamak zorunda. Şimdi bu altı bölü a değerini parabol denkleminde getirip yerine yazarsak e, bunun ordinat değerini buluruz. Tepe noktasının ordinat değerini yazalım. altı bölü a'nın karesi otuz altı bölü a kare çarpı başında bir a katsayısı var. Eksi on iki çarpı altı bölü a artı b. Bu parabolde altı bölü a apsisli noktayı yerine yazdığımızda parabolümüzün tepe noktasının ordinatıdır. E bu ordinat değeri aynı zamanda doğru denkleminde de sağlanmak zorunda. Sonuçta onun da ortak olduğu bir nokta olduğu için doğru denkleminde de x gördüğümüz yere altı bölü a'yı yazıp y'sini eşitleyeceğiz. Eşittir. Eksi altı çarpı altı bölü a artı yirmi beş. Şimdi düzenlemesini yapalım. Şuradan birer tane a'yı yok edelim. E, otuz altı bölü a eksi yetmiş iki bölü a'dan eksi otuz altı bölü a artı b. Eşitliğin diğer tarafında şurada eksi otuz altı bölü a var. Artı yirmi beş. Bakın eşitliğin iki tarafında eksi otuz altı bölü a'lar var. Bunlar birbirini sadeleştirdiğinde sol tarafta b, sağ tarafta yirmi beş kalır. Dolayısıyla b eşittir yirmi beş olur. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Yedinci soruda x ve y reel sayılar olmak üzere x artı y eşittir dört ise eksi x kare artı iki y toplamının alabileceği en büyük değer sorulmuş. Arkadaşlar burada e, y ifadesini x türünden yalnız bırakalım. Bakın x'i eşitliğin sağına atarsak y eşittir dört eksi x olur. Öyleyse bize sorulan soruda bu y yerine x'li ifadeyi yazarsak da parabolümüzü x kare, x kareli ifademizi elde etmiş olacağız. Yerine koyalım. Eksi x kare artı iki çarpı y. Y'nin yerine dört eksi x yazdık. Şimdi bu ikiyi parantez içine dağıtırsak eksi x kare eksi iki x artı sekiz olur. Bu bir parabol denklemi olduğuna göre bunun en büyük değerini tepe noktasının ordinatında buluruz. Zaten kolların aşağı yönlü olduğuna dikkat edebilirsiniz. X karenin önü eksi olduğu için kollar aşağı yönlü. Bundan dolayı da bize maksimum değeri sormuş. Yani tepe noktasının ordinatını bulacağız. Öncelikle apsis değerini hesaplayalım. Eksi b bölü iki a formülünden eksi bir değeri geliyor. Demek ki x yerine fonksiyonda eksi biri getirip yerine yazarsak e, bu istenen en büyük değeri bulmuş olacağız. Eksi birin karesi bir, önünde eksi var, eksi bir. Eksi iki ile eksi birin çarpımından artı iki artı sekiz eşittir dokuz olur. Doğru cevap E şıkkı olacak.
Sekizinci soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A B eşittir on iki birimdir. Bakın bu parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisleri arasındaki uzaklık on iki birim. Buna göre m değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar e, parabolümüzün tepe noktasının apsisini eksi b bölü iki a formülü ile buluyorduk. Bu da dört yapar apsis değeri. Yani şurasının dört olduğunu, dört apsisli nokta olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan A B yani kökler arasındaki uzaklık on iki birimse bunun yarısı e, tepe noktasının apsisinin sağında, yarısı da solunda yer alır. O zaman dört birimin ki on ikinin yarısının altı olduğunu biliyoruz. E, öyleyse dördün altı birim sağı on, B noktasının apsisi olmalı. dördün altı birim solu olan eksi iki de A noktasının apsisi olmalı. Bakın bu B ve A değerleri fonksiyonumuzun kökleri, parabolün kökleri. Sonuçta x ekseni kestiği noktalardır. Dolayısıyla bu köklerin çarpımı eksi iki çarpı on eşittir eksi yirmi. Bu işte parabolün kökler çarpımıdır. Hatırlayacaksınız kökler çarpımını da bulurken C bölü A formülünü kullanıyorduk. Bu da iki m artı dört bölü A değeri bir olduğu için yazmasak da olurdu. dördü sol tarafa atalım. Eksi yirmi dört eşittir iki m. E buradan da m değeri eksi on iki olarak elde edilir. Dokuzuncu soruda dik koordinat düzleminde parabollerin grafikleri verilmiştir. Buna göre hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada ax kare parabolü ve bx kare parabolü kolları yukarı yönlü olan parabollerdir. Ee, A ve B'nin pozitif olması gerekir. Kollar yukarı yönlü olduğu için pozitif olması gerekir. Aynı şekilde C ve D'nin de e, kollar aşağı olduğu için negatif yönlü olması gerekir. Bu arada ax kare parabolü y eksenine e, bx kare parabolüne göre daha yakın olduğu için A'nın mutlak değerinin B'nin mutlak değerinden daha büyük olması gerekir. Örnek vermek gerekirse A değeri artı üç ise B değeri artı iki gibi bir şey olmalı. Aynı şey C ve D değerleri için de geçerli. D'nin mutlak değeri C'nin mutlak değerinden daha büyüktür. O zaman D'yi eksi dört gibi algılarsam C'yi eksi üç gibi algılayabilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi buna göre verilenlerden hangisinin doğru olduğu sorulmuş. Y eşittir ax kare artı cx artı d parabolü x eksenini iki noktada keser. E şimdi ax karedeki a değerinin pozitif bir değer olduğunu biliyoruz. Cx ve d'deki c ve değer, d değerlerinde negatif değerler olduklarını biliyoruz. Şimdi bunun x eksenini iki farklı noktada kesmesi için diskriminantının sıfırdan büyük olması gerekir. Bu da b kare eksi dört a c formülüyle hesaplanıyordu. B dediğimiz değer x'in katsayısı, a buradaki gibi x karenin katsayısı, e, b kare eksi dört a c'deki c değeri de sabit değer. Şimdi bunları hesaplayalım. Bakın b'nin karesi yani buraya göre c oluyor. C kare eksi dört a c. C değerimiz burada d.
E, şimdi bunun sıfırdan büyük olduğunu gösterebilmemiz lazım. A değeri zaten pozitifti. D'yi de negatif bulmuştuk. Bir de dördün önünde bir tane eksi var. Bu eksiyi artıyı ve eksiyi çarptığımızda burada pozitif bir değer çıkar. C kare zaten pozitiftir. İki tane pozitif değeri topladığımızda da kesinlikle pozitif çıkacağı için diskriminant sıfırdan büyük olur. Bu diskriminantın sıfırdan büyük olması da parabolün x eksenini iki farklı noktada kesmesi demektir sevgili arkadaşlar. Bu nedenle birinci öncülümüz doğru. ikiye gelelim. Parabol tepe noktasının, parabolün tepe noktasının apsisi iki olabilir demiş. Apsis değeri eksi b bölü iki a formülüyle hesaplanıyordu. Buradan eksi b bölü iki a'nın iki olabileceğini iddia etmiş. Bakalım doğru mu? A değerinin pozitif bir değer olduğunu, B değerinin de yine pozitif bir değer olduğunu bulmuştuk. E şimdi önünde eksi var. Burada artı, burada da artı. E bunları çarpıp böldüğümüz zaman negatif bir sonuç çıkması gerekir. Dolayısıyla cevabın artı iki olması mümkün değil. O halde ikinci öncülümüz yanlış. üçe bakalım. Bx kare artı cx artı d parabolünün tepe noktasının e, koordinat düzleminin üçüncü bölgesinde olduğunu söylemiş. E, bakalım yine apsis değerini hesaplayalım. Eksi b bölü iki a. E, bunun olması bir kere koordinat sisteminin üçüncü bölgesinde olması apsis değerinin de ordinat değerinin de negatif olmasına bağlı. Şimdi yerine yazalım. B değeri burada e, C oluyor arkadaşlar. X'in katsayısı olan C. A dediğimizde x karenin katsayısı olan B değeri olacak. Eksi C bölü iki B. Bu bakalım negatif çıkacak mı? E, C'nin negatif bir sayı olduğunu bulmuştuk. Eksili bir sayı. Şuraya eksi koyalım. Kesrin önünde de bir eksi var. B değerinin de arkadaşlar pozitif bir sayı olduğunu bulmuştuk az önce. E bunları işleme soktuğumuzda eksi ile eksiyi çarpıp artıya böldüğümüzde sonuç pozitif bir değer olur. Dolayısıyla bu tepe noktasının apsisinin negatif bir şey çıkması mümkün olmadığı için tepe noktasının da üçüncü bölgede olması mümkün değildir. O yüzden bu da yanlış. O halde verilenlerden yalnız birinci öncül doğru olduğu için cevabımız A şıkkı olacak. onuncu soruda uygun koşullarda tanımlı h ve g polinom fonksiyonları için polinom dediğine dikkat edelim. Bir eşitlik verilmiş ve gx fonksiyonunda tek dereceli terimin bulunmadığını söylemiş. Arkadaşlar gx bir polinomsa ve bunda tek dereceli terim bulunmuyorsa o zaman tamamen çift dereceli terimler bulunduğu için bu gx polinom fonksiyonu bir çift fonksiyondur değerli arkadaşlar. Çift fonksiyon olduğunu buradan söyleyebiliriz. E, öyleyse soru bize g eksi ikiyi sormuş. Bunun için x'in yerine eksi iki yazabilirim. Ancak diğer taraftan ipucu olarak da h beş eşittir dört verilmiş. Şimdi bunu elde etmek için h beş değerini bulmak için bu verilen eşitlikte x gördüğümüz yere iki değerini yazmamız lazım. Verilen eşitlikte x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. Bu da iki çarpı h beş eşittir üç çarpı g iki eksi ikinin karesi.
Bu olacak. H beşi dört vermiş. Şuraya dördü yazarsam dört çarpı iki sekiz. Eksi dördü sol tarafa atalım. sekizi de toplayalım. on iki eşittir üç tane G iki olacak. Buradan arkadaşlar G ikinin on iki bölü üç eşittir dört olduğunu buluruz. Dikkat ederseniz G fonksiyonunun çift fonksiyon olduğunu söylemiştik. E, çift fonksiyonlarda G eksi iki değeriyle G iki değeri birbirine eşitti. Öyleyse G iki değerinin de dört olduğu gibi G eksi ikinin de dört olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. on birinci sorumuzda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bizden mutlak değer fx eksi bir fonksiyonunun grafiği istenmiş. Arkadaşlar mutlak değer fx eksi bir demek öncelikle f fonksiyonunun bir birim aşağı ötelenmiş şekli, y ekseni boyunca bir birim aşağı ötelenmiş şekli. Daha sonra mutlak değer olduğu için de x ekseninin altında kalan parçanın x'e göre simetriği, x'in üstünde kalanın da yine aynı şekilde kaldığı bir fonksiyon olacak. Öncelikle x ekseni boyunca bir birim aşağı öteleyelim. Fonksiyonumuz bire eksi bir noktasından geçerken bir birim aşağı ötelediğimizde bu bire eksi iki noktasından geçer. Dolayısıyla tüm parçalar bir birim aşağı ötelendiği için bu y eşittir eksi bir olan parça yine aynı şekilde aşağı bir birim indiğinde y eşittir eksi iki şeklinde olacak. Diğer taraftan y eksenini eksi iki noktasında kesiyordu. Bir birim aşağı indirdiğimizde bu artık eksi üç noktasında kesecek. Yani buradaki parçamız şöyle bir şey olacak. Bu arada paralel parçalar oluştuklarına dikkat edelim. Diğer taraftan fonksiyonumuzun e, x ekseninin sol tarafında kalan parçası doğrusal bir fonksiyon. Yine bu da bir birim aşağı doğru ötelendiğinde şöyle bir parça olacak sevgili arkadaşlar. E, bunun x eksenini nerede kestiğini merak ediyorsanız şöyle bulabilirsiniz. E, oluşan grafikle başlangıçta verilen grafik paralel olması gerekeceğinden eğim korunur sevgili arkadaşlar. Dikey uzunluk iki birim, yatay da iki birim olduğuna göre eğim iki bölü ikiden bir. Tabii ki sola yatık olduğu için eksi bir. Yeni oluşan parçada da bu eğimin eksi bir olması lazım. Burada dikey parçanın eksi üç olduğunu görüyoruz. Yani üç birim. E, o zaman yatay parçada üç birim olmalı. Öyleyse x eksenini eksi üçte kesmeli. Şu anda biz fx eksi biri bulduk sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun mutlak değerini almak istediğimizde x ekseninin altında kalan parçanın x eksenine göre simetriğini alacağız. Şuradaki eksi üç ve e, x eksenini ve y eksenini eksi üç, eksi üç noktalarında kesmişti. Artık bu x eksenini eksi üçte kesiyorken y eksenini artı üçte kesecek. Diğer taraftan şurada bire eksi iki noktasından geçiyordu. Bu şimdi bire artı iki noktasından geçecek ve yine y eşittir eksi iki doğrusu da y eşittir artı iki doğrusu olarak karşımıza çıkacak. Şu nokta iki, şuradaki noktamız da artı üç olacak. Bunu sağlayan seçeneğin hangisi olduğuna bakalım. Bakın D şıkkında e, tüm grafik istediğimiz şekliyle karşımızda. O zaman cevabımız bu olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.